Merhaba.
Merhaba.
Teşekkür ederim öncelikle röportajımı kabul ettiğiniz için.
Sağ olun.
Osmanlı zamanında YouTube olsaydı nasıl videolar paylaşılırdı?
Ee, İstanbul'u fethetmeye giderkenki makyajım <laughs> veya kombinim.
Teşekkür. Peki kim paylaşırdı bunu?
Ee, Fatih Sultan Mehmet.
Teşekkür ederim.
<laughs> Sağ olun.
Merhaba beyler. Osmanlı zamanında YouTube olsaydı nasıl videolar paylaşılırdı sizce?
Çinlilerin Çin Seddi yap, yaptırdık abi.
Teşekkür ederim. Peki Çinlere kim yaptırmıştı Çin Seddi'ni?
Metehan.
Metehan. Teşekkürler. Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Teşekkür ederim öncelikle röportajımı kabul ettiğiniz için. Osmanlı zamanında YouTube olsaydı nasıl videolar paylaşılırdı? Video konseptleri, video başlıkları nasıl olurdu?
Ee, Bugün Yunanları denize dökme. Vlog. Ee, Osmanlı'yı yeniden kurduk. Hmm, böyle farklı farklı şeyler var ama şu an aklıma başka bir şey gelmiyor.
Mesela şey olabilirdi. Os Osmanlı'yı kuruyoruz, Osmanlı diriliş vesaire.
Aynen, aynen, aynen öyle. Yani böyle şeyler olur.
Teşekkür ederim. Rahatsız ettiysem kusura bakmayın.
Yok yok, sıkıntı yok.